Başka oradaki rıstı aldılar, başka yere taşıdılar.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Multiplayer bölüm 1'i oynuyoruz.
Yapılıyor ya. Ya başka yere taşımışlar.
Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Manisa'da da mesela valiliğin önündeki
Bakalım. Şurada şimdi Ender Dragon'u
Ender Dragon'u öldürüyoruz.
heykeli aldılar, getirdiler Lale'nin oraya meydana koydular.
Biz biraz oynadık. Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şuraya gidiyorum.
Ya kanka ben onu yetişemiyorum.
Başka alanda değerlendiriyorsun ya.
Kanka önceki videolarımı izleseydim buraya gelip öldüreceğim.
Vuruyorum kanka.
Vur.
Öncekinin bir anlamı kalmadı.
Buraya gelip öldüreceğini bilirdim. Ben vuruyorum lan.
Ben vuruyorum ama.
Salak. Ben vuruyorum. <laughs>
Ben kartopu atacağım.
Sizinki ne olmuş?
Kartopu. O az götürüyor canı.
Ha?
Aa, geldi geldi. Aa, saldır saldır saldır.
İyi değil mi şimdi?
Bo. Saldır saldır saldır. İşlemiyor ha buralardayken Ender Dragon. Ha, tak hadi.
Ben biraz canını azalttım onun.
İyi aga.
Açıyorsa tamam.
Uyuz oldum. Beni ne götürüyorsun? Ha, uyuz musun sen?
Kanka biraz uzaktan atacağım. Allah bismillah.
Kanka bak ben Ender Dragon'um. Har har har. Allah seni ne yapmaya. Düştüm lan.
Aa, atamıyorum.
Aa, kanka benimki kasıyor ya. Arkadaşlar multiplayer olduğundan kasıyor benimki. Aa, gel.
Okyanus attım. Attım.
Öldü. Ben öldürüyorum lan.
Atamıyorum. Ben de vurdum.
<laughs>
Seni bak ben öldürürüm bak kafana ok atarım.
Araba piyasası nasıl ikinci el be?
Yüksek dayı.
Bak geçiririm.
Gel lan.
Bak geçiririm.
Sıkıyorsa ben Game Mode 0'da. Ya
Ben de Game Mode 0'dayım ne?
Fadimeler almış.
hayır, sen Game Mode 1'desin.
25 bin lira yapmış.
Ben Game Mode 0'da yapacağım.
Doğru, 25 30 Yüksek araba.
Lan hileler açık değil. Uyuz oldu.
Fadime'lerin arabayla mı gelmiş?
İyisin.
He.
Ya kanka Ender nerede?
Kaç paraya almış?
Arkanda lan, arkanda.
Ana.
<laughs> Ana yanlış yere geldik lan.
25 almış ya. Öyle diye duydum ben.
25 almıştık.
Şey var.
Ya kanka atamıyorum Ender'a.
Kaç sene vermiş o?
Kanka zor atarsın.
2005 modelmiş.
Kanka o çok hızlı.
Çok para ya.
Adamı.
Uyuz.
Ben Renault'a o kadar para vermem.
Adamıyım vurdum. Adamıyım vurdum. Bom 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 bom.
Geri almış arabayı.
Bom çiki bom çiki bom çiki bom bom bom
He?
Ben de şu an indiriyorum.
çiki. Lan yandı. Ender Dragon yandı.
He, o dayım geri aldı canım arabayı.
Kanka senin ok şeyiyle değişsek mi?
Mesut'un arabayla mı gelmişler ondan önce?
Değişelim mi okları Burak?
Hayır.
Çok zayıf araba dayı.
Niye?
Clio'lar. O Clio'lar çok zayıf araba.
Niye?
Evet canım.
Değişelim Burak hadi.
Araba. Sen bir
Hadi değişelim hadi.
en hafif araba mı?
Kanka Ender Dragon neden hep senin olduğun yere geliyor?
Çok hafif.
Hep o, çünkü hep oraya geliyor.
En ufak. He?
Lütfen Burak değişelim, değişelim, değişelim.
Normaldir herhalde. Benzinli galiba.
Ya hayır benim ok...
Benzinliymiş.
Benzinli 1.4 diyor.
Tabii benim okum daha iyi değil mi?
Çok para.
Ya ver, hayır benimki daha iyi.
25 olursa değişik şey yok.
E neden o zaman değiştiriyor çocuk?
Dizel olur.
Ya canım istiyor, bana ne?
1.4 25 bin lira çok para.
Değiştirmek istiyorum. Okla buradayken vuramaz.
Vururum.
İyi de yani şey olarak 2012'den sonra piyasada
Yaktı mı lan bu şimdi? Ya.
Kanka canı azaldı biraz daha.
piyasa nasıl diye ondan sordum da piyasa yüksek.
Yüksek piyasa yüksek şimdi. Dolar uçuk. Piyasa yüksek. Piyasa yüksek.
Ama 2015'e de çok geldi bana yani
Kanka ben bu sefer kılıçla takip edeceğim onu.
Çok para.
Guardi. Kanka bak sana ne geliyor.
2005-25 bin lira bence de çok.
Lan bir şey spawn oldu.
Verilmez yani o paralar.
Lan ne spawn oldu lan?
Vuramadım.
Bu yakmıyor.
25'e aldılar
Uyuz oldum.
Koş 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 yukarı çık.
Bu mu yakıyor? Bu yakıyor mu?
Okyanus burada bekle bak. O hep buraya geliyor. O kanka o ne?
Biliyorum ben. Ne?
O oradaki de.
Ne? Bundan mı? Baba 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 baba.
Aynen.
Su yaratığı lan buradan. Yaşlı gardiyan.
Hadi.
Uyuz oldum.
Piyasa yüksek şimdi.
Bak çok fena.
Ben vuruyorum.
Çok uçuk.
Gidiyor kanka, az kaldı.
Vur aga. Gidiyor.
Şeyleri yükselttiler ya.
Kanka oyna pis bulu alalım mı?
ÖTV'leri bilmem neleri yükseltince millet.
Bakmadın mı sen geçen gün de o ikinci elleri bile söyleyip durun.
Geldi Ender Dragon.
Kanka kanka.
Bom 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 bom. Vur vur aga. Vur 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 vur. Tempo. Bom bom bom. Gitti.
Kanka azıcık canı kaldı, koş.
Vur vur.
Vurmaya çalışıyorum, koşuyorum.
Kanka okla vur.
Neredesin?
<laughs> Vurdun. Helal.
Mesut onu Şahin, Doğan Şahin'i gibi
Helal. Fedun fedun fedun. Vur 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 vur.
Geberdik.
şey gibi kullanırsa
Öldü. Öldü. U bana bena.
uçar yere.
U lan kastı kastı kastı.
Uçar bir yere araba. Yok dayı çok.
Kanka hadi atlayalım, ben atlıyorum.
Bak yüzün üstüne çık araba başlıyor zaten uçmaya.
Kanka dur, Ender yumurtası çıktı.
Bende var ki o.
Kendi arabasını satmış.
Alalım hemen.
Hayır sende var ki o.
Şu çocuk bak mesela bizim komşu var.
O sende var,
Hadi
Kaç senelik o?
alabiliyorsun.
ben gidiyorum.
O bile aldı.
Kanka bak o bende var.
Daha buradan Alaçalı'ya giderken savrulup gitti.
Ben gidiyorum kanka. Hadi bay bay.
Hemen geldi hemen sattı arabayı.
Abi.
Minecraft'ı bitirdik.
Babasının arabayı vardı. Hemen geldi hemen sattı.
Aynen. Ama buna tıklayarak tabii ki skip deyip geçebilirsin.
Mehmet abi dedi bilmem bir daha dedi bu arabaya dedi. Niye dedi? 100 dedi bastım dedi araba dedi böyle uçup gitti dedi.
Skip de. Skip de.
Kanka ne güzeldi be ama.
Savuruyor. Bu arabalar çok
Kanka biz nerede doğduk?
Aga benim kanka ne bileyim.
Kale savaşlarındayız.
Aynen hala. Kanka bende kastı bura.
hemen geldi sattı. He?
25 bin lira daha güzel araba alır da.
Kanka çok güzel ama ya.
Kanka ben
Tabii.
Bir daha gidelim mi
kanka
Bence yani
kanka?
hayır bir daha öldüre.
25 bin lira hemen ben vermem.
Kanka ben uyuyorum ya. Hadi uyu.
Tamam geliyorum bekle.
Uyu hadi. Uyuyamıyorum bak şimdi.
Evet.
Uyu. Uyu ya uyu.
Bak benim Hyundai de mesela.
Orada ben varım lan.
Gitmiyor onlar da ancak Poyraz'a Moyraz'a
O benim yerim.
Orada <laughs> ben varım lan.
gidiyor.
Gerek yok yani 25 bin liralık arabaya binme.
Kanka ben yalnız şu an şey... Ya yürü. Ben yattım, ben yattım, ben yattım, ben yattım.
O anca ona kullan. Buraya İzmir'de bir arkadaşları var.
<laughs>
Ona geliyorlar.
Tamam lan ben. <laughs> Sen tepede yattın.
Ben tepede değilim, sen tepedesin.
O da almış geliyor olsun
Hayır sen tepede.
Ben chest'ten şeyler...
demiştir biraz daha.
Kanka.
Oo, iksir çalıyorum.
Böyle olunca aklıma geldim bakalım.
Aha aldım. Ama bu Night Vision bizde var.
Fiyatlar biraz uçuk ya.
Ama ben night... Ya bırakma.
Yüksek şu an.
Ver lan.
Ben hepsini topladım şu an.
Bundan sonra ne olur ikinci el piyasası alamıyor dayı.
Kanka hiç <laughs> gerek yoktu.
Şu chest'te ne var? Ya çekil, o chest'i ben sömüreceğim.
Şimdi ortalığı habire karıştırıyor baksana. Yok garanti istiyor, yok bilmem ne istiyor.
Ben de bunu sömüreceğim lan. Bu.
Kanka yalnız bunda şey kılıç var.
İkinci
Kanka hadi savaşacağız biz.
İkinci ellere garanti
Kanka burada ne var ki? Düğmeye basacağım.
Anladın mı?
Garanti şöyle benim anladığım kadarıyla hayır
Kanka ben neden uçuyorum?
Bilmiyorum. Ben de uçuyorum.
bir şeysi çıkarsa geri iade kabulüm
Ben kendi kendime uçtum
Aa kanka orada da chestler var.
arabam demek anlamında yani.
Koş.
Kilometre.
Lan diamond
Kilometre garantisi verecek.
Tamam işte. Ha, tamam işte onu
kazma var.
He.
diyorum.
Kanka şu chest'te de hiçbir şey yok.
Onu da galeriden alırsan verir garantiyi. Şahıs garanti
Lan blok
O
verebilir mi?
blokmuş.
şahıstan da olması gerekiyor.
Ne var lan bunlarda, aldın mı?
Verecek şahıs.
Sen araba neyse onu söylemen gerekiyor.
Evet ben hepsini sömürdüm.
Benim arabam arkadaş bak.
Uyuz ya.
Ben
Bak.
Bu kilometre bu.
normal şeye gidiyorum.
Kilometreyi değiştirdim diyor.
Ne vardı içinde abi, ne vardı söyle.
Kanka bir tane demir kılıç buldum.
Adam gitti kontrol ettirdi. Değiştirdiyse arkadaş
Bir tane daha altın buldum.
Parayı geri alabiliyor.
değiştirmişsin kapını, al geri arabanı ver,
Bir tane de diamond kazma buldum.
Mahkemeyle alıyorsun hemen parayı.
al arabanı ver paranı demesi lazım. Garanti.
Bende demir var.
Alıcıdan o.
O kadar mı fakiriz?
Bende de var.
Ha sen diyorsun ki ben hiç kaza yapmadım arkadaş.
Kanka tren var, tren.
Bir şeysi yok. Adam gitti baktı sana güvendi aldı. Götürdü kaportacıya.
Kanka tren var, ben trene bineceğim.
Ya kardeşim bu araba takla atmış.
Bekle ben de bineceğim.
Kasalar değişmiş dedi.
Kanka
Vagon.
Ha, garanti o açıdan yani.
ben aşağıda yüzeceğim. Ben atımla gezeceğim ya da.
Ha, yoksa sen tamam adama söyledin dedin ki arkadaş ben bunu
Kanka ben gidiyorum.
Kanka at
Yeah.
bak bu kapı değiştirdim.
yumurtası hangisiydi bekle.
<laughs> Burayı farını
Horse.
Bu ne?
değiştirdim. Bu böyle böyle.
Horse. Horse yazacak, horse.
Adam da kabullendi aldı onu.
Burak'a İngilizce öğretmek.
Ha, öbür garanti diyor işte dediği gibi
Biliyorum. Biliyorum ki ben.
Zaten kilometre artık yazıyor ya.
kilometreleri.
Ben İskender.
Ha şimdi
Kilometre yazıyor artık.
kontrol ettiriyorsun da.
Horse hangisi nerede be?
Right.
Yok kilometre zaten her şeyde yazılıyor.
Kanka ben gidiyorum. Kanka çok heyecanlı.
Ha, silahlar
Horse bulacağım ben.
Satış vardı mı?
Osmanlı'ya
Hayır ya. Vizeye girdiği zaman her vizede yazılıyor.
O değil.
Kanka çok eğleniyorum.
Yazıyor. Tabii tabii vizede yazılıyor.
Kanka çok çok
O şey adam kılığına girip
Vizede yazılıyor.
heyecanlı.
tanımadıkları için Dimitri'yi kimliği,
Geçen sene
Ha buldum.
silah kaçakçısını
yapmıştım.
Vizede yazmıştır
tanımadıkları için
Kanka çok heyecanlı.
ki yazıyordur senin şeyde kağıt.
Yazıyordur bak.
onların elinden silahları almak için
Bir kağıt veriyorlar ya. O kağıtta yazıyor.
He, tamam.
aldılar.
Lastiklerin ölçülerine kadar hepsi yazıyor.
Kanka bura nere?
Lastik dişi ölçüsü, kilometre saati, bilmem ne her şeyi yazıyor.
Benim değiştirdim ya lastikleri değiştirdim onun yüzünden.
Kanka bura nere?
Hı.
Jant benim 15'likmiş.
Hı.
Üzerindeki lastik 14'lük.
Kanka.
Kanka ben şu an atımla
Olmaz ya.
Yani
geziye çıkacağım.
Orijinali 14, vizeye 15'e giriyorsan kabul etmiyor.
Neredesin?
işte yani o
Yukarıdayım. Ben şu an normal dünyaya gidiyorum.
Kabul etmez işte.
ya ama önceden kaçıncı vize girişi?
Seni gördüm, geliyorum.
Hayır, söküyorlardır,
Nerede?
Ya atla gezi yapacağım oğlum.
geri takıyorlardır.
Sen de atını al gel o zaman.
Yok ya ben de yaptırttım.
Neredesin?
Evet.
O mu at elindeki?
Geçmedi mi? Geçti.
Geçti o zaman.
Evet.
Bu sefer gittiğimde geçen sene işte
Hayır o at değil bu.
He Spawners.
şey dedi, öbür jant 15'lik jant, lastiği ebatı
Kanka üzerine bin.
Bilmiyorum.
14.
Üzerine bir. Bin.
Vizeden geçmiyor.
O sana alışır.
Aa dur ona yemek lazım.
Ne yapacağız? Lastik değişecek.
Bekle yemek de lazım.
Ama eniştem bir uğraştı, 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 uğraştı,
Kanka neredesin?
O zaman ben
yaptırtmadı.
Gördüm seni.
değiştirdim.
Nasıl oluyor ya?
Tüpü sök,
Gardiyan ne?
14
Nasılsın aga?
Aha
bilmem
15'e girmez ki.
gardiyan.
ne, böyle çok uğraştı,
Geçen sene çok uğraştı onunla.
Nasıl takmışlar o lastikleri ona?
yaptırtmadı.
Ya uyuyormuş, oluyormuş.
Bekle ona havuç al kanka,
Olmaz ya.
Geziciler varmış arada, herhalde ona mı
havuç al havuç.
Oluyormuş, oluyormuş.
yaptı?
14 lastik nasıl
Havuç seviyor çünkü o.
Ya
15
Sonra
Hayır, saman seviyor.
janta takılıyor?
Hayır havuç da seviyor.
Olmaz.
oluyormuş ya.
kilosu ağır geliyormuş arabanın,
Ya lastikçi
Havuç alman
vizeden
dedi oluyor dedi, bu
gerekiyor.
geçmiyormuş.
Mount.
Havuç da
takılıyor dedi ya.
Bak Bak
alabilirsin.
Hayır bak.
ben evcilleştiriyorum atımı.
Şöyle.
Elma da aldım.
15 jantla 14 jant arası farklı.
Uyuz ya.
Şimdi
Ben elma da aldım.
Uyuz.
Onun genişliği
anlatayım bak, anlatayım.
Alış lan bana.
O fark ediyormuş.
Alışacaksın.
ha onu
O benim atım.
Şimdi
de.
Bu benim.
Dur bir dakika, ben başka bir at bakacağım.
1.90'a diyelim öbürü 1.85 1.86 mı ne?
Bu benim.
O
Alışsana lan.
Öbürü 15'linki 1.90.
kanka bana kocaman kara geldi be.
Alışsanıza lan bana.
Ey maşallah.
O ona uyuyormuş. Yani lastikçi de dedi. Yani bu dedi bunda bir şeysi yok.
Tövbe.
Ben şu an yedirtiyorum.
Yani bu buna uyar. Bunu nasıl yaptılar?
Hayda bırak.
İlk defa geliyor dedi böyle bir şey dedi.
Fit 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 fit.
Bu buna uyar. Ama lastik dedi bu janta dar gelir.
Beni sevmesini istiyorum şu an.
Dar gelir işte, onu diyorum ya.
Ha. Ama dedi uyuyor. Bu böyle yaptıran çoktur yani.
Ben de besleyeceğim.
Ya benimki kaçıyor.
Allah Allah, nasıl yapıyor?
Ama ilk defa bu dedi benim şeyime geliyor dedi.
Yanlışlıkla vurdum. Okyanus hepsi senin yüzünden.
Öyle şeysinden.
Niye?
İşte.
Yani ne oldu o bir kaç oluyor?
Uyusun sen ha.
1.85 mi? 1 oluyor.
Oo, oh, beyaz at.
Ne? 1.90'ını aldı.
185
He.
O beni, onu ben çıkarttım.
160'tır.
Öyle bir şey. Arada bir 0.5'lik bir soğan şeysi var lastiğin ebatının.
Aa, abi bunu evcilleştirdim ben.
Öyle bir
O
Beyazlar sakin oluyor.
şey lastik değişik.
jantı nasıl takmışlar oraya?
Benimki.
Deh tıgıdık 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 tıgıdık. Deh tıgıdık tıgıdık
Ya kanka ben başka çıkaracağım.
15'lik janta
tıgıdık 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 tıgıdık.
Benimki güzel değilmiş.
14 jantın lastiği uyuyormuş yani, anlatabildim mi?
Deh tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Ayda bre.
Uyumaz değil mi ya?
Ya kanka beyaz
Vallahi
Bak birisi atıyorum 300 çapı.
atlar huysuz olmuyor mu? Aha beyaz. Aha ben bindim. Beni gezdiriyor.
Birinin çapı 300,
Deh tıgıdık.
Kanka beni...
birinin çapı 400.
Lan gardiyan benim şeyimi öldürecek.
Nasıl uyduruyor oralar? Açamazlar yani. Teller var içinde, açılmaz.
Atımı.
İlk yanağın ağzında tel var.
Gardiyanı ben koydum yalnız.
Ha şöyledir.
Sen tam bir uyusun yemin ederim.
bilmiyorum ya, ben orasını bilmiyorum.
Bak 14 camda geniş yanak takmışlardır.
Kaç ya. Atım kaç.
O oluyor. Ama yine 14 lastik.
Arkadaşlar videoyu unuttum, üzgünüm.
15 lastik olmaz.
Kanka ben şu an atımı besleyeceğim.
Bilmiyorum işte ebatı
Allah atıma vurdum.
Şeyi takmışlar. Bak sen yanlış anlamışsın onu.
Atım nerede?
ben anlamadım.
Atıyorum
Canım atım.
Ulaş.
14'e 65
Bu benim atım.
Bu benim atım.
takacaklarını 85 takmıştır.
Şu an üstünde olduğum benim atım.
Geniş gösterir böyle. Onu kabul etmiyorlar işte.
Burak neredesin?
Dur. Dur.
Gördün mü arabada aynıydı ya.
Allahu Ekber, atım uçuyor.
Jant göstermiyordu.
Ben şu an seninkini gebertiyorum.
Lastik. Ya dedim bunu ben bak arabayı ben alalı
Üstündeyim şu an seninkinin.
Hayır.
kaç sene olmuş.
Evet ben senin...
Benimki
Bu bir
Hayır ben şu an
tepede bak.
yaşında.
seninkinin üstündeyim Okyanus.
Ne içiyordun? 2014'te.
Hayır.
Bu aynı
Seninki o değil bu.
Hayır bu benimki.
lastikle aynı janta yapılmış. Bir adam yaptırmış.
Kaçma. Kaçma lan.
Aynı janta aynı
Uyuz.
Kaç kaç. Allah nerede?
lastikle.
Allah Allah.
Allah.
Ben almışım yaptırmışım.
Yanlışlıkla sana vurdum, özür dilerim atçık.
Şimdi ne? Bir
15'e kadar geçiyor zaten ya bildiğim kadarıyla.
Aa, at. Ay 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 kaçma kaçma. Bak bak
ya işte geçiyormuş da
Eve gidip geldi.
sen çok
orada
Eve gidip.
güzelsin at.
Atçık sen çok güzelsin.
neden şey yaptılar dedi adam da lastikçi de.
Seni yerim.
Ya bu dedi bu normalde geçmesi
Allah Allah.
Neredesin?
Ben bindim bile
lazım dedi.
15'e.
kanka.
Eve gidiyor, geliyor.
Benim atım nerede?
Dedi ya önce de yaptırdım ben bunu.
Kanka at bana aşık olmuş.
Atım, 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 atım.
15'e kadar geçiyor bildiğim kadarıyla dedim.
Geçmesi lazım.
Atım gitme lütfen, sana aşık oldum ben, gitme.
Öyle yaptılar bunu ama ben de anlamadım dedi.
Gitme Allah rızası için gel lan.
O bu ebattaki lastik jantı dedi 15'lik janta da
Gel lan.
<laughs>
takılıyor dedi. Bunlar uyuyor dedi.
Gel lan.
Geçiyor dedi yani şeyde.
15 jantlar geçiyor.
Geçiyor dedi.
Ama arabanın orijinali 14.
Gel lan. Bırak lan.
Ya 14'e 10,
Bu arabaların orijinali
Ye ye ye.
14 jant. Ha tamam 14.
fabrika çıkışları 14 can.
Ama bu jant deyince 15'likle taktırabiliyor musun?
Kanka hadi ya, benim atım hareket etmiyor.
Benim adım ne diyor?
İşte lastik de mesela şey dedi.
Dık dık. Kanka şeye bas buna. Buna.
Aynı lastik. O bakımların dedi çok az bir fark yapıyor.
Nokta noktaya bas, nokta nokta. Şimdi
Bu
Ha.
onları koy.
aynı lastik dedi. 15'lik bu jantlara da takılıyor.
Ha tamam, anladım şimdi.
14'lük jantlara da takılıyor dedi.
Dık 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 dık
Ama ne
Ama ben
dık.
alaka?
kontrol ediyorum, tamam.
Önceden yaptırdım ben bunu. Aynı lastik, aynı jantlarla gittim çıktım.
Kanka eşekler daha
Selamünaleyküm.
Bu sefer öyle
sakin oluyor ya.
Kanka benimki de eşek.
gittim lastik değiştirdim.
Benimki de bembeyaz.
O ne yapadı?
Kanka gel geziye çıkalım.
İşte bir ne bileyim bir görme yok
Kanka neredesin? Ben atımı
Yerindeyim.
ama bir 0,5 puan
uçuracağım bak.
Ben de uçurayım mı?
farklı mı oluyor? 175'e 180 mi oluyor?
Bak ben uçurabiliyorum.
Ben de uçuruyorum.
85 ya.
Ha 85 mi öyle işte.
<gasps> Atçık kaçıyor.
Öbürü de 175'e
Kanka benimki düşüyordu. Koş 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 koş.
Biri
180 mi ne?
Geleyim.
Kanka bak benimki uçuyor.
ince lastik, biri kalın lastik.
Kanka ben şu an kaçıyorum.
Kanka bak benimki uçuyor.
At şu an kendine göre kendim getiriyor.
Lan sen görünmez olup duruyorsun. Nereye gittin?
Eniştem geçemiyor ya.
Buradayım şu an. <laughs> Tipi.
Bak benim atım uçuyor.
Eniştem ikiyi geçmiyor ya.
Dıgıdık dıgıdık atım.
Adama tüp söktürecekler.
Dıgıdık at. Dıgıdık.
Söktürdüler mi?
Dıgıdık. Neredesin dıgıdık?
Kabul etmiyorlar. Tüpü takarca kabul etmiyor.
Hayır dıgıdığıma bir şey yapamazsın. O benim dıgıdığım.
Tüpsüz kullanılacak araba.
Yaparım. O benim de gıdığım.
Arabanın kilogramı tutmuyor.
Bu benim dıgıdığım bak.
300 kilo vermişler arabaya.
Şerefsiz.
Ya ama ben Diamond'da vurmadım.
Zaten 54 kişi binsen 50, 120,
Ya ama sen benimkinin bir canını götürdün ki.
Besle besle.
200, 250 yapıyor zaten.
Besle aga besle.
Beslemeye çalışıyorum ama inemiyorum.
Kilogramı tutmuyor arabanın.
Right.
Daha önce yapmışlar arabaya bir şey.
Bekle, bana ip lazım. Aa, ipim var mı?
Hayır.
Şimdi kabul etmiyor.
Bak bunu Apple'la besle.
Bir yerde yanlışlık yapmış olur
Orada bir yerde
Fit fit fit.
belki.
yanlışlık var.
Seninkini besledim bak.
Allah benimki kaçıyor.
Olabilir.
Ya zaten kaç kişi oluyor arabada?
O benimki la.
Hangisi benim?
5 kişi.
Bu benim.
4 artı 1, şey 4.
Bu da benim.
4, 4, 5 kişi.
4 kişi alıyor. Bir kişi de şoför.
Bu benim.
Gel lan
5
He, 5
buraya.
kişi.
kişi.
Deh tıkıdık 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 tıkıdık.
Arabanın yük haddi 300 kiloymuş.
Kanka buna golden apple yedireceğim.
Tamam kanka ben bindim. Kanka ben aşağı gidiyorum.
Kapasitesi 5 kişi zaten aşağı yukarı.
Right.
Ben şu an buradayım, koşuyorum.
250 kilo yapıyor zaten, 50 kilo kalıyor.
Atımı ben koşuya çıkardım.
He.
Kanka ben
Onu da kabul etmiyor.
Benim atım çok hızlı.
ona Enchanted Apple yedireceğim.
Yapsan 400 kilo yapar.
Kanka Enchanted Apple yiyor benimki.
400 kilo yapıyor. Araba şu an
Geçiyor
Kanka
kilonun üstünde zaten.
yani.
bekle, sen neredesin?
Kanka benimki Enchanted Apple yiyor.
İşte onu öyle kabul etmişler, ben onu anlamadım.
Kanka sen neredesin?
Özür dilerim atçık.
Yani şu 5 kişi diyorum zaten en az, değil mi?
Atçık kaçma atçık.
Ya 75 kilo sen bir kişi.
Ben bunun adını atçık koydum ha. Kanka benimki Enchantment Apple yiyor.
Vizeden geçmiş dayı araba.
75 zaten 350
Nerede?
Onşa.
He.
yapar zaten.
Neredesin?
350 zaten arabanın haddi yük haddi 300 kilo.
Özür dilerim atçık. Atçık kan atçık atçık.
Nasıl oluyor?
Nasıl olmuş diyorum. Zaten bu arabaya 5
Uyuz ya. Ne vuruyorsun? Enchantment Apple yiyor benimki.
Bu modeller geçmiyor.
Canı çok.
Bunun bir modeli daha var, onlar geçiyor.
Hadi bay bay, ben kaçar, yetişemezsin ki.
Dur ya ben Enchantment Apple yediriyorum deme atçığım.
Neydi o? Enişte söylüyordu onu.
Sen benim güzel atçığımsın.
Bunun bir modeli varmış. Onlar geçiyor. Bu modeller
Uyuz.
Ya kanka ben seninkine Diamond'la
geçmiyor.
Halbuki bunlar fabrikadan çıkmış.
vurmuyorum. Elimle vuruyorum.
Kanka acıttın ama.
Bir de fabrikadan çıkmış yani.
O kanka benimki canını yeniliyor. Benimki Enchantment Apple yedi ya.
Tüpü söktürdü etti, gene geçmedi
Uyuz ya.
Gebereceksin oğlum.
araba.
Enchanting Apple bende de var sonuçta.
Şey istiyorlar, yeniden proje istiyorlar.
Uyuz. <laughs> Sen gebereceksin. Ha, ha.
Söktürüyorlar ya.
İpe bağlayayım şunu.
Fabrikadan çıkmışla bile araba var.
Fabrikadan çıkışı
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Bilmiyoruz.
Bala leş.
Şimdi vizesiz araba.
Ananı.
Hayır, fabrikadan çıkışı da
Ne vuruyorsun lan benim?
Benim atım kaçtı.
Tabii canım, araba fabrikadan.
ne veriyor zaten?
Ben bir sürü besliyorum enchantment apple'lar.
Hayır, vizeye de girdi çıktı daha önce zaten araba.
Dur ben de enchant'a gireceğim. Enchantment Apple alacağım.
En son vizeye giren.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar.
Şimdiki bu